Bugün Yaman Medya grubumuzu uzun süreden beri planlıyorduk da kısmet bugüneymiş. Belki de bu aziz mübarek güne nasip oldu. Ziyaret nasip oldu. Geldik bir ziyaretlerine. Kabullerinden dolayı teşekkür ediyorum. Yaman Medya grubumuz Adıyaman'da cidden bir boşluğu dolduran bir kurum. İnşallah bundan sonraki çalışmalarında da daha hayırlı çalışmalar temenni ediyorum. Tabii bu illetin affı yok. Bunun şakası da hiç yok. Bu illetten korunmanın işte 3 tane şartı var diyor uzmanlar. Bu 3 şarta titizlikle dikkat etmek lazım. İnsanların dikkat etmesi lazım. Ateş düşmeyen ev kalmadı. Ateş düşmeyen aile kalmadı. Can vermeyen aile kalmadı. Rabbim bir an önce tezelden bu belayı başımızdan defetsin. Milletimizi bu illetin pençesinden çıkarsın diyorum. Dua etmekten ve korunmaktan başka yapacak bir şey yok. Özellikle bu 17 günlük kapanma bir takım sıkıntılara sebep olsa da titizlikle uyumakta fayda var diye düşünüyorum. Sabırlı olmakta fayda var. Var. Sağlık Müdürümüzle burada yerelde görüştüm ben. Türkiye Gazeteciler Konfederasyonumuz basın mensuplarının riskli grupta olduklarını belirterek gerekli girişimlerde bulundu zaten. Bunun bir kısmı karşılandı. Sarı basın kartı olanlar zaten alındı. Sadece basın mensubu sarı basın kartı olanlardan oluşmuyor. Sahada olan var, kameramanın var, yazar çizer var. Bunların da dahil edilmesini talep ettik. Yazılı dilekçe ile müracaat ettik. Hala cevap bekliyoruz. Konfederasyona zannediyorum çok kısa bir süre içerisinde olumlu bir yanıt gelecek diye bekliyorum. O gelirse inşallah hepinizi bir an önce aşılamakta fayda var. Yani bu tabii çok büyük bir sıkıntı. Allah devlete zeval vermesin. Devlet elinden geleni yapıyor. Öyle ki aşıyı tercih edebiliyor vatandaşlar. İşte Çin mi Alman mı diye, yarın belki bir de Rus mu diye üçüncü tercihi koyacağız. Bu güzel bir gelişme. Burada özellikle Ticaret Sanayi Odası'na, belediyeye, imkanı olan bu kurumlara bir çağrımız olsun. Esnaf her ay aidatı sanayi odasına öder ki böyle bir dar gün için. Yani sanayi odası üyelerine dönük nakdi bir yardım kampanyası başlatabilir. Sanayi odası böyle bir günde de olmayacaksa ne zaman olacak, ne iş yapar? Veya belediyemizin böyle bir imkanı, bütçesi var mı bilmiyorum. Sayın Başkanımıza da bu bir çağrımız olsun. Özellikle çok dar gelirli olanların bir planlamasıyla bir miktar bir nakdi yardım yapılabilir mi? Bunlar olabilir. Bunlar bizim beklentilerimiz tabii. İnşallah çağrılarımız yer bulur.
Vallahi üstadım şimdi durum şu. Geçen ben bir açıklama yaptım. Gaziantep'ten 3 tane firma Adıyaman'a geliyor. Bir tanesinin adı Şire. Aklımda kaldığı kadarıyla. Diğerleri açıklamamda var. Bu 3 firma geliyor, sanayi odasına gidiyor, ilgili yerlere gidiyor. Maalesef yeterli ilgi ve desteği bulamıyorlar. Arkasından diyorlar ki Sanko'da müdürlük yapan Ali Hikmet Soyekici'yi çağıralım. Ben sonradan duydum bunları. Ali Hikmet Bey geliyor, o da görüşmeler yapıyor, teşebbüslerde bulunuyor, tık yok. Ve neticede üzülerek ifade edeyim, Malatya Sanayi Odası Başkanı hemen bunlara kancayı takıyor ve firmanın Şire dediğimiz firmayı alıp Malatya'ya götürüyor. Organizede hemen yer veriyorlar, yatırımlarını yapıyorlar. 1200 tane Malatya'da eleman alıyorlar. Şimdi Adıyaman'da bu 1200 elemanı engelleyen kimse bunun yeri direkt cehennemin dibi. Cehennemin üst kesiminde de yer bulamaz yani. Yazıktır ya. Şimdi böyle olursa bu Adıyaman nasıl kalkınacak? Biz nasıl kalkınacağız? Bir tanesi 1200 kişi gitti. O diğerleri de biner kişiden 3000 kişi. Adıyaman'da 3000 tane böyle gencimizi işe koyduğumuz zaman işsiz kalır mı? İstihdam böyle sağlanır bir memlekette. Soruyoruz, temeline iniyoruz, sorun nedir? OSB'de yer yok. Ya iki tane yolu var. Yani ya radikal tedbirlerle OSB başkanı bir karar alacak. Bahçe mahçe yasak diyecek. Neresi boşsa el koyacak. Buralara dolduracak fabrikaları, mevcudu dolduracak. Birincisi bu. Bu da mümkün değilse dağda bir planlama yapıldı. Buna da OSB başkanı diyor ki yerleri kayalık çukur. Ya kardeşim iyi de yani harfiyat yapın, bilmem ne yapın. Yani Ahmet Aydın'ın orayı aldığını biliyoruz. Orman Bölge Müdürü geldi biliyorum. Yani hiç çıkmazsa orada 300-500 dönüm yer çıkar. Orayı faaliyete koyun. Orayı da yapmadılar. Orayı da OSB beğenmiyor başkanı. Şimdi gündemde iki yer var. Hayır. Bir tanesi hava alanının orada 700 dönüm ya. Yok yok burada 700 dönüm. Bir tanesi o. İleri sürülen ikinci OSB de Turuş'un orada. O daha binlerce dönüm. Turuş'un oraya diyorlar ki sanayi odası başkanının akrabaların arazisi var. Yok efendim olmaz. Ya yapın da kimin olursa olsun biz onda değiliz yani. Güzel bir gelişme çadır kent oldu. Onu kamuoyuyla paylaşayım. Daha önce açıkladım da bu yeter kadar duyulmadı. Gıda organize sanayi kuruldu. Sadece gıda sektörü üzerine çadır kentin alanını tahsis ettiler. Özellikle Vali Bey'in çok ciddi emekleri oldu. Kendisine de teşekkür ederiz. Ahmet Bey bu süreci Ankara'da birebir götürüyor. Bakanlıklarda eğer süreci kısaltabilirlerse Burası OSB olarak tahsis edildi. Az bir alan değil, altyapısı hazır. Hemen oraya fabrikalar kurulabilir. Gıda üzerine ama sadece gıda. Gıda OSB. Yetiyor mu? Gıda, öbür sektörler nereye yatırım yapacak? Tekstil, öbür meslekler. Bu konuda da bir üçüncü OSB'ye çok acil ihtiyaç var. El birliğiyle bunu gündemde tutmak lazım. Bulduğunuz her siyasiye mikrofonu gözünün dibine kadar gönderin. Bunu soralım, bunu sıkıştıralım. Bunun başka yolu yok. Yani OSB olmazsa siz yatırımcıyı getiremezsiniz. 3 tane Gaziantep'in giden firmasının adı Adıyaman'da 3500 kişinin kaybolup gitmesidir. Nasıl istihdamı sağlayacağız? Sağlayamayız yani. Olay bu. Burada sivil toplum kuruluşlarının halk tarafından bir gözden geçirilmesi lazım. Allah rızası için. Yatan sivil toplum kuruluşlarının başkanlığını bir daha seçenlerin mızmızlanmaya hakkı yok. Sen seçtin kardeşim, ben seçmedim. Gençleri getirin, çalışanları getirin, üretenleri getirin, proje üretenleri getirin. Sivil toplum kuruluşları siyasileri sıkıştırmadığı müddetçe bir memleket ayaklanamaz, belli bir yere de gelemez. Sivil toplum kuruluşları yat yat ense derse yüklenir siyasiye. Siyasi tek başına da bu işi yapamaz. Hakkaniyetli hareket etmek lazım. İnşallah el birliğiyle bu sıkıntılı günleri de atlatırız. Basın mensupları darda, basın mensupları zorda. Biz kendimize de Demirel'in dediği gibi bir şey istemiyoruz. Halkı istiyoruz, milleti istiyoruz. Çocuklara da başarılar diliyoruz. Gerçekten basın mensubu arkadaşlarımız çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. Temennimiz bir an önce bu aşılarının yapılması. O konuda hep sahada bunlar. Bu çocuklar hep sahada, risk altında. İnşallah hep beraber bunu atlatırız.